Hallo, merhaba. Bugünkü dersimizde Positionen im Satz, yani cümle ögelerinin cümlede nasıl dizilişini anlatmaya çalışacağız. Aslında bu bu konudaki ilk videomuz değil, bu üçüncü videomuz olacak ama e, öğrendiğimiz dil bilgisi kuralları gittikçe e, fazlalaşıyor. Onun için yeni yapıların da bir e, dizilişi var, sıralanışı var cümlede. Onları da anlatıp öğretebilmek için yeni videolar yapıyoruz. Hemen başlayalım. Das hatte man sich vorher nicht vorstellen können. Bu daha önce hayal bile edilemezdi. Am neunten November neunzehnhundertneunundachtzig tanzten die Menschen auf der Berliner Mauer. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz günü insanlar Berlin duvarında dans ediyorlardı. Das hatte man sich vorher nicht vorstellen können. Bu daha önce hayal bile edilemezdi. Evet. Verben in der Satzklammer, yani fiillere bakacağız. Satzklammer dediğimiz, yani cümle parantezi dediği. Burada fiiller nerede duruyor ona bakacağız. Birinci e, tabloyla ikinci tablo birbiriyle bağlantılı. Onu da açıklayacağım hemen. Der Zug fährt gleich ab. E, tren hemen kalkıyor, hareket edecek. Trennbares Präfix, yani ayrılabilen ön ek nereye gelmiş? Präsens bir cümlede e, sona gelmiş. Burada Satzende Präsens demiş. Yani Präsens cümlede cümlenin sonu. Das kann man sich nicht vorstellen. E, bu, bunu hayal etmek bile mümkün değil. Infinitiv yani yalın hal, o da sona gelmiş. Özneye göre çekilen fiil yine ikinci sırada. Ich gehe jetzt spazieren. Şimdi gezmeye gidiyorum. Infinitiv yine sonda. Wir machen alles besser. Biz her şeyi daha iyi yapıyoruz demiş. Aynı cümlelerin bir de Perfekt plus Plusquamperfekt. Yani dili geçmiş zaman Plusquamperfekt de mişli geçmiş zamandı biliyorsunuz.
Şimdi bağlantıya bir bakalım. Buradan böyle bir ok çıkmış. Ona bakalım. Demin bu cümleyi Präsens halde size söyledik. Der Zug ist gerade abgefahren. Partizip Perfekt. Yani dili geçmiş zaman, değil mi? Bakın Partizip Perfekt olunca ne oldu? Prefixle beraber abgefahren cümlenin sonuna gitti. Yardımcı fiil ise ikinci sırada kaldı. Ich, ich bin vorhin spazieren gegangen. Infinitiv plus Partizip Perfekt. Ee, yani ben önceden gezmeye gittim. Ee, aynı cümlenin burada Präsens'inde görüyorsunuz. Ich gehe jetzt spazieren derken sadece spazieren sona gelmesine rağmen burada yardımcı fiil ikinci sıraya gelmiş. Diğer kısım ise spazieren gegangen. Burada şuna dikkat edin. Spazieren gegangen, spazieren yalın halde, gegangen Partizip Perfekt halde. Das hatte man sich vorher nicht vorstellen können. Yine Infinitiv artı modal verb var. Tarz fiiller. Ee, yine yukarıda da aynı cümleyi görüyoruz. Das kann man sich nicht vorstellen. Präsens halini görüyorsunuz. Burada da e, ne olmuş? Plusquamperfekt değil mi? Das hatte man sich vorher nicht vorstellen können. Bu daha önce hayal bile edilemezdi. Diğer ögeler de ortaya geliyor. Ee, diğer çekilmiş fiiller de sona geliyor. Burada hepsini tablo içinde güzel bir şekilde görüyorsunuz. Evet, werden plus Infinitiv, werden plus Infinitiv. Ee, wir werden alles besser machen. Her şeyi daha iyi yapacağız. Burada werden özneye göre çekmiş. Infinitiv yani yalın haldeki machen fiilini de sona getirmiş. Evet, Adverbien in der Satzmitte, yani burada zarflara da bakacağız. Cümlenin sonundaki, e, düzeltiyorum, cümlenin ortasındaki e, zarflara da bakacağız. In der Satzmitte ist die Reihenfolge der Adverbien meistens, yani cümle iç ortasında zarfların sıralanışı çoğunlukla şu şekildedir diyor. Temporal adverb, zaman zarfı, modal verb, modal zarf, lokal yer bildiren zarf, Negation, olumsuzluk, Adverb der Art und Weise. Bu da e, konuşma dilinde genelde kullanılan yapı, e, sıralanış bu şekilde. Das Team hat heute leider nicht gut gespielt. Takım bugün maalesef iyi oynamadı. Evet, burada heute bugün, leider maalesef, nicht olumsuzluk, gut iyi, Yani burada ad, e, Adverb der Art und Weise, e, bunların hepsini görüyorsunuz. E, özneye göre çekilen fiil. İkinci sıraya geldi, Partizip kısmı sona geldi. Damals war das Leben hier nicht so hektisch. E, o zaman hayat bu kadar çetin değildi. Mit wem hast du denn heute so lange telefoniert? Mit wem hast du denn heute so lange telefoniert? Bugün kiminle o kadar uzun telefon görüşmesi yaptın demiş. Ee, burada telefonieren yine Partizip, iren'le bittiği için G ya da başka bir şey almamış. Buralarda genelde karıştırılıyor. Özneye göre çekilen de fiil ne oldu? İkinci sıraya geldi. Öznemiz hemen sonra mit wem hast du denn heute so lange telefoniert? Mit wem'le başlamış değil mi? Burada damals'le, burada da das Team'le başlamış. Evet. Peki Temporaladverbien bei Substantiven. Die Zeit damals war nicht einfach. O zaman, o zamanlar o kadar kolay değildi. Das Fest gestern war sehr nett. Dünkü kutlama çok e, güzeldi, iyiydi. Yani nazik bir davranıştı. Das Adverb bestimmt das Substantiv näher. Yani buradaki zarf ismi daha da netleştiriyor. Nasıl diyelim? Zeit, zaman, damals, o zaman dediğimiz zaman bu geçmiş zamanda olan bir şeyi kastediyor. E, Fest gestern, das Fest gestern, yani kutlama ne zaman? Gestern, dünkü kutlama. Daha da netleştiriyor. Yani kutlama güzeldi ama ne zamanki kutlama? Dünkü kutlama. Daha net olmuş oldu. Evet. Geçelim diğer alıştırmamıza. Evet. Positionen im Satz. Kein guter Tag. İyi bir gün değil. Unterstreichen Sie die Satzklammer. Yani burada fiillerin nasıl, e, nerede olduğunu göstereceğiz. Cümle içinde sadece fiilleri işaretleyeceğiz. Aynı tabloda olduğu gibi. Schon vor dem Frühstück hatte Berta Koller sich sehr ärgern müssen. Yani daha kahvaltıdan önce Berta Koller çok sinirlenmek zorunda kaldı. Ben biraz motomot tercüme ediyorum. Belki sizi rahatsız edebilir. Ee, ama anlaşılması için biraz da böyle yapıyorum. Yoksa tabii ki daha güzel cümlelerde kurulabilir.
Die Zeitung war wieder einmal nicht vor der Tür gelegen. Şimdi virgüle kadar bir bakalım. Yani gazete yine kapının önüne konulmamıştı. Değil mi? Gelegen. Evet. Mişli mışlı tercüme ediyorum. Neden? Çünkü burada Präteritum vermiş, değil mi? Präteritum Partizip Plusquamperfekt'i yapıyordu, değil mi? Sie hatte die Kinder kaum aufwecken können. Yani o çocukları da uyandıramamıştı. Und dann war auch noch die Milch übergekocht. Ve bir de süt e, kaynarken taşmıştı. Kaum hatte sich Frau Koller an den Frühstückstisch gesetzt. Yani daha e, Koller Hanım kahvaltı masasına oturmamıştı ki da rief ihr Chef an. O arada e, şefi, patronu aradı. An, anrufen, aramak, değil mi? Sie telefonla aramak. Sie müssen heute dringend nach Gießen fahren. Bugün acilen Gießen'e gitmeniz gerekiyor. İvedilikle. Hatta ivedilikle de çok kullanılır. Biraz memuriyet dilinde ivedilikle gidiniz. İvedilikle yapılması gibi. Frau Koller demiş, ünlem de var. So kann es nicht weitergehen. Bu böyle gitmez. Değil mi? Evet. Die Filiale dort ist einfach nicht effizient genug. Yani oradaki bayi tek kelimeyle verimli değil. Die werden noch die ganze Firma ruinieren. Yani e, onlar bütün firmayı batıracaklar. Frau Koller konnte nicht Nein sagen. E, Koller Hanım hayır diyemiyordu. Es war schließlich ihr Chef. Nihayetinde o onun şefiydi. Aber man, aber nun musste sie jemanden für die Kinder finden. Ama sonuçta birilerini çocukları için bulmak zorundaydı. Ihrer Freundin absagen, kız arkadaşının randevusunu iptal etmek zorundaydı. Und zum Friseur konnte sie auch nicht gehen. E, kuaföre de gidememişti. Kein guter Tag. E, iyi bir gün değildi. Evet, burada ilk cümlede hatte, ärgern müssen, war, gelegen, hatte, aufwecken können, war, übergekocht, hatte, gesetzt, rief an, e, müssen, fahren, kann, weitergehen, werden, ruinieren, konnte, sagen, musste, finden, absagen, konnte, geben, e, gehen, Entschuldigung. E, bu şekilde hem özneye göre çekilmiş fiilleri hem de sona gelen partisipleri sizin için altını çizerek göstermeye çalıştık. Evet, bugünkü dersimizi de Klipp und Klar kitabından Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in neunundneunzig Schritten Christian Fandrich Ulrike Thalowitz kitabı yazmış. Klett International Verlag e, bu kitabı yayınlamış. Bu kitabın yüz on iki ve yüz on üçüncü sayfalarından sizlere e, dersimizi anlatmaya çalıştık. Ben anlatıcınız, Almanca öğretmeniniz Ufuk Ünal. Bir başka programda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın, esen kalın. Bleibt gesund, tschüss und auf Wiedersehen.